Isle of Wight adasındaki turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eatzy online sipariş ve ödeme sistemini kullanan işletmeleri ekranlara getirmeye devam ediyoruz aynı zamanda. Komisyon ödemeden alınan siparişler işletme sahibinin kazancını cebinde tutmasını sağlıyor. Detayları izliyoruz. Efendim Birleşik Krallık adasından Isle of Wight adasına gelmiştik. Şu an Kaos bölgesindeyiz. Burası da Dalyan Restoran değil mi?
Dalyan Restoran, doğru.
Dalyan Kebap House daha doğrusu. Yanımızda da işletmecisi Arif Genç bizlerle birlikte. Abi soy ismin gibi genç görünüyorsun. Önce onunla soralım.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Nasıl gidiyor hayat?
Hayat süper gidiyor Isle of Wight'ta.
Vallahi.
Isle of Wight'ta hayat çok güzel. Durgundur.
Kaç yıldır buradasınız?
yirminci yılım.
yirminci yıl. yirmi yıldır bu adada mısınız?
yirmi, yirmi yıldır adadayım.
Sıkılmadınız mı?
Yok, sıkılmıyorum. Ada güzel. Ben karşıya gidiyorum, geri dönmek istiyorum. Öyle söyleyeyim.
O kadar.
O kadar. Aynen öyle. Ha, sadece havası kötü. O da zaten British havası ya. O normal British havası yani.
Efendim tabii buraya Dalyan Kebap House dedik ama burası aynı zamanda fish and chips. Aynı zamanda kebaplar burada pişiyor. Döner de burada. Bayağı her şey var herhalde değil mi?
Tabii tabii her şey.
Pizza da var.
Pizzamız var, fish and chipsimiz var, burgerımız var, dönerimiz var. Yani normal fazlasıyla var. Ya elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince güzel servisler yapmaya çalışıyoruz. Bu bölgede sadece biz varız.
Evet.
Kaos'ta biz varız sadece. Ya ada zaten ufak olduğu için toplasam belki on tane kebap dükkanı vardır adada. Adanın nüfusu yüz kırk binlerde. Yani bir öyle bir nüfus var. Bu şekilde ya hayat böyle gidiyor.
Ama dünya karmasıyla çalışıyor. Filipin'den Polonya'ya.
Filipin, Polonyalı, Bulgaristan'dan İngilizler var çalışanlar. Ya biz karma çalışıyoruz.
Evet.
Çok kişi geldi gitti. Daha önce de
Arif abi Adanalı, ortağı Kayseri, Köyceğiz.
Kayserili ve Köyceğizli.
yirmi yıl mı dedin abi bu adada?
yirmi yıldır buradayım, doğru.
Peki yirmi yıldır hep kebap işiyle mi uğraştınız?
Kebap işiyle uğraştım. Hep kebap işiyle. Kebapla devam ettik.
İşler nasıl?
İşler güzel gidiyor. Bu aralar
Yoğun değil mi? Bayağı sipariş alıyorsunuz. Gördüm hiç durmadan sipariş geliyor.
var, var, yoğun, yoğunluk var. Aynen öyle. Yoğunluğumuz güzel gidiyor.
Seviyorlar o zaman yemekleri.
Seviyorlar, sevmez olurlar mı? Yedik, yani Türk olarak bizleri kebapla tanımışlar, seviyorlar.
Değil mi?
Ö- o şekilde.
Yani bir yandan da aslında Türkiye'nin tanıtımını yapıyor musunuz burada?
Fazlasıyla ismimizden belli değil mi? Dalyan, her gelen görüyor zaten bunu. O Dalyan bahsediyorlar. Ama ben de şunu söylüyorum.
Ben Dalyan'a hiç gitmedim diyorum. <laughs> Hiç gitmedim.
İsmi başka bir yerden geliyor o zaman. Yani başka birisi koydu o zaman.
Tabii tabii buranın asıl kurucusu Faik Tuncer'le Abdullah Şahinkaya'dır. Ben yirmi yıldır onlarla beraberim. Son dört yıldır onlarla ortak oldum. Faik Tuncer arkadaşımız kendisi geriye çekildi. Bu şekilde devam ediyoruz. Yani ismini Dalyan koymak istemişler, Dalyan koydular.
Efendim siz mutlaka yolunuz düşerse bizim daha önceden de gittiğimiz kebapçıları buraya da gelerek Arif Bey'le mutlaka tanışın. Eminim seveceksinizdir. Şimdi bir yandan da tabii burada işleyiş devam ediyor. Müşteriler de geliyor. Eatzy sipariş, online sipariş sistemi, web sayfası ve ödeme sistemini kullanıyorsunuz. Doğru mu?
Doğrudur, doğru.
Yani komisyon vermeden sipariş alıyorsunuz. Ödemelerinizi az komisyonla web sayfanızdan direkt sipariş alabiliyorsunuz.
Aynen.
Sizden dinleyelim. Hangi hizmetleri sunuyorlar size?
Dediğiniz gibi e, hizmetleri çok güzel. İstediğimiz zaman, istediğimiz şekilde, çoğunlukla daha doğrusu Aslan Bey'in e, çalışanlarına ulaşabiliyoruz.
Teknik ekibe, çalışanlara ulaşabiliyorsunuz.
Kesinlikle ulaşabiliyoruz. Sağ olsunlar, çok yardımcı oluyorlar. Olmaya çalışıyorlar ellerinden geldiğince. Online sistem gerçekten çok basit. Herkese tavsiye ediyorum aslında. O kadar güzel ki işleri de arttırıyor. Burada yalan yok. Yani şimdi işte sadece telefonlar sipariş aldığımız zamanlarda arkadan arayan müşteri hali hazırda biz telefondayken müşteri beklemiyor. Aa diyor, tamam ben başka yere sipariş veririm. Bunlar sürekli yoğun bizi diyorlar. Ama online servisi kurduktan sonra işler açılmaya başladı. Ha, bu arada biz çoğu arkadaşı zaten tavsiyede bulunduk. Onlar da kurdular. Güzel, dediğiniz gibi komisyon yok. Belli bir ücret karşılığında çok yüksek bir meblağ olmamak suretiyle güzel bir hizmet sağlıyorlar.
Değil mi?
Teşekkür ediyoruz tabii. Çok teşekkür ediyorum Aslan Bey'e ve ekibine.
Web sayfası üzerinden de sipariş geliyor sanırım.
Tabii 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 tabii. Web sayfası üzerinden zaten çoğunlukla siparişimiz geliyor. Bizde app'i kullanmıyorlar fazla. Web sayfası daha sağlıklı oluyor.
Değil mi?
Tabii tabii.
Aynı zamanda tabii ki sizi arayan müşterilerin tüm bilgilerini de kaydediyor. O da önemli bir özellik sanırım.
Tabii tabii. Hep müşterilerin tüm bilgilerini kaydedebiliyorsunuz. Yani hali hazırda zaten müşteri kendisi siparişini veriyor. Orada bütün şeyleri çıkıyor, bilgileri.
Ödeme sistemi nasıl peki ödemeler?
Ödemeler cash de oluyor. Çoğunlukla kart ödemeler oluyor. O yönden yani biz çok memnunuz. Telefonla saatlerce uğraşmaktan, yok işte ödemeniz alınamadı, tekrardan bilgileri girmektense bu sistem o kadar kolay ki. Ee, direktmen o hiç ya kendiliğinden her şey basitçe çıkıyor.
Değil mi?
Sadece bize bir tuşa basmak kalıyor. Hepsi bu.
Daha ne olsun?
Hepsi bu.
Harika.
<laughs> Aynen.
Çok teşekkür ederiz. Zaman ayırdınız.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Şimdilik yok. De- dediğim gibi sizlere de teşekkür ederim. Ee, Aslan Beylere de teşekkür ederim. Tekrar bekleriz buralara.
Bu olumlu feedback'ın en büyük sebebi tabii ki bizim satış sonrası desteğimiz, teknik desteğimiz haftanın yedi günü hizmet vermekte. Yaşanan herhangi bir problemde muhatap bulabildikleri için bizi tercih ediyorlar. Aynı dili konuşuyoruz. Ayrıca herhangi bir taleplerinde hızlı dönüş yapıyoruz. Bir diğer etken de müşterimizin de dile getirdiği gibi komisyonsuz sipariş sağlıyoruz. Zaten ilk firma olarak bu işe başladığımızda mottomuz buydu. Herhangi bir şekilde komisyon almadan müşterilere hizmet sunacağız ve komisyon almadan online sipariş aldırabilecekleri bir sistem geliştirip, platform geliştirip bu aldıkları siparişleri aynı diğer firmaları kullandıkları gibi kendilerine temin edecekleri donanımlar da verdik, tablet verdik, yeri geldi e-post makineleri verdik. Bu ürünleri çok rahatlıkla kullanabilecekleri altyapıyı sağladık. Eatzy olarak biz Birleşik Krallığın her noktasına hizmet veriyoruz. Bu Isle of Wight adasının dışında diğer adalar da dahil olmak üzere haftanın yedi günü hizmetimizden yararlanabiliyorlar. Bunun yanı sıra telefon sipariş sistemleri sunuyoruz. Bu sipariş sistemlerinde müşteriler aradığı zaman adreslerini sisteme kaydediyorlar. İkinci aramalarında müşteriye tekrar adres sormak zorunda kalmıyorlar. Menüyü sisteme istedikleri şekilde biz yerleştiriyoruz. Bunun işte kebaplarda salatası, sosudur, pizzalarda toppingi gibi ara ayarlarını da biz yapıyoruz işletme sahiplerine. Kullanımını da müşterinin kullanacağı kolaylığa şekilde ayarlarını yaptıktan sonra teslim ediyoruz. Ve bu noktadan sonra da herhangi bir sıkıntı yaşadıklarında muhatapları biz olduğumuz için çok rahatlar. Bunun yanı sıra tabii işletmenin biz reklamlarını da biz yapmasına yardımcı oluyoruz. Sosyal medya ve diğer platformlarda reklamlarını sağlayarak müşterilerin sipariş oranlarını yükseltiyoruz. İzlediğimiz Dalyan Grill Kebap yaklaşık bizle yedi yıldır çalışmakta. İlk önce bizden online sipariş sistemi temin etmişti. Sadece online web sitesi üzerinden, mobil aplikasyon üzerinden komisyonsuz sipariş almaya başlamıştı. İleriki yıllarda da sonra telefon sipariş sistemine de geçiş yaptı. Buradaki en büyük etken de tabii ki komisyonsuz siparişin yanı sıra teknik anlamda da muhatap olabildiği içindi. Daha önce burası farklı bir sistem kullanıyordu. Yaşadığı problemleri bize dile getirdi ve biz bu problemleri çözdük onlar için ve kendisinde belirttiği gibi yıllardır bizimle çalışmaya devam ediyor. Bu izlediğimiz röportaj aslında binlerce müşteriden bir tanesinin röportajıydı. Özellikle YouTube kanalında Londra Aktüel'i takip ederlerse Eatzy diye aradıklarında bunun gibi yüzlerce müşterinin de feedbacklarını göreceklerdir. Firma olarak bizim en büyük önceliğimiz tabii ki müşteri memnuniyeti. Sattığımız ürünün, onlara temin ettiğimiz programların istedikleri şekilde ayarlayıp sunuyoruz. Bunun gibi restoran işletmeleri, take away işletmeleri bizi ararlarsa detaylı bilgileri hem ürünler hakkında hem de kendilerine ne gibi faydalar sağlayacağını çok rahatlıkla anlatabiliriz. Tek yapmaları gerekenleri bizi aramak.